Kazada ölüme neden oldu. Annesi tarafından da Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırıldı. Çocukları vefat eden aile şikayetçi oldu. Adalet Bakanlığı devreye girdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Timur Cihan Timur'u istedi. A B D'de tutuklandı. on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur cezaevine konuldu ve Amerika'daki bölge mahkemesi Timur Cihan Timur'un Türkiye'ye iadesine karar verdi.
İstanbul'da ehliyetsiz kullandığı araçla Murat Oğuz Aci'nin ölümüne ve dört kişinin de yaralanmasına neden olan Timur Cihan Timur ve kendisini yurt dışına kaçıran annesi Eylem Tok'un Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye iadesine karar verildi. Boston'daki Federal Mahkeme, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yürürlükte olan suçluların iadesi anlaşması kapsamında sanıkların Türkiye'ye teslim edilmesine hükmetti. İstanbul'da Eyüp Sultan'da bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde seyir halindeki üç A T V aracından biri arızalanmış, yol kenarına çekilen arızalı araç tamir edilmeye çalışılırken aynı yönde ilerleyen iki araçtan birisi üç A T V'ye çarpmış, yaralanan beş kişiden Oğuz Murat Acı olay yerinde hayatını kaybetmişti. Kazaya neden olan on yedi yaşındaki sürücü Timur Cihan Timur'un kaza yerine gelen annesi Eylem Tok, oğlunu önce Mısır'a ardından da Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırmış.
Değerli seyirciler, İngiltere'de yapılan bir çalışmada, çocuk parkında yapılan bir düzenlemede işçiler savaştan kalma tam yüz yetmiş altı bomba buldu. Üstelik o bombalar her an patlayabilirdi.
İngiltere'de bir çocuk parkında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma patlamamış yüz yetmiş altı adet bomba bulundu. Bombaların fitil ve içeriklerinin sağlam olduğu görüldü. İngiltere'de yetkililer ülkenin kuzeyindeki bir çocuk oyun alanının altında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma yüz yetmiş altı tatbikat bombasının bulunduğunu ve daha fazlasının olabileceğini açıkladı. Bombaların İskoçya sınırına yakın küçük bir kasabada oyun parkının yenilenmesi çalışması sırasında işçiler tarafından bulunduğu açıklandı. Bombaların patlamaya hazır durumda olduğu bildirilirken olay yeri güvenlik çemberine alındı.
Efendim, mafya filmlerde kalmamış. İtalya'da Sicilya adasında özellikle hala mafya var ve İtalyan polisi de hala filmlerdeki gibi geleneksel yöntemlerle çalışan mafyayı çökertmek için operasyonlar yapıyor.
Sicilya mafyası olarak bilinen Cosa Nostra adlı suç örgütüne yönelik İtalyan polisinin düzenlediği operasyonda yüz seksen bir kişi gözaltına alındı. Polis, şüphelilerin uyuşturucu kaçakçılığı, cinayete teşebbüs, gasp, yasa dışı kumar ve yasa dışı ateşli silah bulundurmak gibi çeşitli suçlardan suçlandığını aktardı. Polis, soruşturmaların Palermo'daki mafya ailelerinin özellikle uyuşturucu kaçakçılığını eski günlerde olduğu gibi şehir genelinde koordine ettiklerini ortaya çıkardı. Mafyaya yeni katılan bir gence yaşlı bir üye tarafından mafya dersleri verildiğini belgelediklerini ortaya koyan polis, soruşturmanın devam ettiğini açıkladı.
Rusya'da çok sayıda balıkçı bir buz parçasının üzerinde mahsur kaldı. Hemen ilgili bakanlık ekipler gönderdi balıkçıları kurtarmak için. Balıkçıların bir bölümü kurtarıldı ama diğerleri de buraya avlanmak için geldik, avlanmadan geri dönmeyiz diyerek kurtarılmayı reddetti.
Rusya, Ohoks Denizi'nde bir buz kütlesi üzerinde mahsur kalan yüz otuz dokuz balıkçıyı kurtardı. Rusya'ya bağlı Sakhalin bölgesinde kıyıda parçalanarak Ohoks Denizi'ne sürüklenen buz kütlesinde balıkçılar mahsur kaldı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı ekipler mahsur kalan balıkçıları kurtarmak için operasyon başlattı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada buz kütlesinde yaklaşık üç yüz balıkçının mahsur kaldığı, bazı balıkçıların operasyonda kurtarılmayı reddettiği açıklandı. Buz kütlesi üzerinden yüz otuz dokuz kişi kurtarıldı.
on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaştı. Sevgililer Günü'nde binlerce, milyonlarca gül satılacak. Adana ve Mersin ülkemizdeki taze çiçek, gül ihtiyacının tamamını karşılayan bir bölge. Hatta Adana ile Mersin arasındaki seralarda yetiştirilen kesme çiçekler Avrupa'nın ihtiyacını karşılıyor. Ama bu yıl gül ithal edildi Avrupa'dan. İşte bu duruma gül üreticileri biraz bozuldu.
on dört Şubat Sevgililer Günü'ne sayılı günler kala dalında gül fiyatı otuz T L'den alıcı buluyor.
on dört Şubat geldi. Bizim de çalışmalarımız gece gündüz devam ediyor. Sevkiyatlarımız devam ediyor. İnşallah son güne kadar da devam edecek. Öyle görünüyor şimdilik.
E, fiyatlar nasıl peki şu anda?
E, fiyat aslında çok vermek istemiyorum ama e, tane fiyatı otuz liradan gibi görünüyor şimdilik.
Gül üreticileri Hollanda'dan ithal gül geldiği için fiyatların düşük kaldığını söyledi.
Şubat'a özel geldi bu ithal. Ee, yani şu an resmen dolduk. Ee, ithal gül çok fazla girdi gerçekten. Bu yüzden bizim fiyatlarımızı da aşağı doğru resmen sürükledi. Ee, yüz lira diye bekliyorduk ama ne yazık ki bayağı bir aşağıdayız şu an. Yok, güllerimizde sorun yok. Çok şükür. Ee, dönemi altı bin adet alıyoruz. Ee, ortalaması da bu zaten. İyiydi yani.
Verim güzel.
Verimiz çok güzel. Şubat ayından sonra biliyorsunuz Kadınlar Günümüz var sekiz Mart'ta. Ee, sekiz Mart'ta yetkililerden bir isteğimiz var. Ee, ithal gülü içeri almazlarsa hem buradaki tarım kalkınmış olur hem de gülcüler de biraz yüzü gülmüş olur.
Tabii güller, çiçekler insanları sevindiriyor, mutlu ediyor. Herkesi, her yaştan herkesi. Kırık kalpleri de bazen onarıyor ama kalp kırıklığı ölüme bile neden olabiliyor. Uzmanı açıkladı.
Kardiyoloji uzmanı Doktor İsmail Erdoğu, strese bağlı yaşanan kırık kalp sendromunun kalp damarlarında ani olarak meydana gelen daralma ve tıkanma sonucunda ölümlere neden olabileceğini söyledi.
Huzursuzluk, mutsuzluk insan ömrünü kısaltan nedenler. Hiçbir kalp hastalığı olmayan insanlarda karşılaşmış olduğu ani bir üzüntü, ani bir kayıp, fiziksel bir şiddet sonrasında e, kalp krizi oluşabiliyor. Ve bu kalp krizleri e, damarda bir tıkanma değil, geçici bir daralmadan kaynaklanabiliyor. Ve bu daralma sonrasında kalpte bir balonlaşma meydana geliyor. Bu dönem içerisinde hastalarda beklenmeyen bir takım ani ölüm gibi durumlar da söz konusu olabiliyor. Bu durumun tek bir sebebi yaşamış olduğu stres, üzüntü, anksiyete bu duruma sebep olabilir.
Doktor İsmail Erdoğu, kalp rahatsızlığı olmayan kişilerde bile ani bir üzüntü, kayıp veya fiziksel şiddet sonrası kalp krizi geçirilebilir dedi.
Korunmanın yöntemi şu, göğüs ağrısı olduğu anda, çarpıntı olduğu anda mutlaka hastaneye müracaat etmek gerekiyor. Bu hastaların yatırılması, ritim bozukluklarının tedavi edilmesi, uygun tedavilerle, kalp tedavileriyle ki hastalarda kalıcı bir bozukluk oluşmadan hastalık ortadan kaldırılabiliyor. Tedavisiz kalmış kişilerde kalp yetersizliği kalıcı olabilir, ani ölümler meydana gelebilir. Stres veya böyle üzüntü durumlarında oluşan göğüs ağrılarında dikkat etmek gerekiyor. Bunları önemsemek gerekiyor. Hastaneye müracaat etmek gerekiyor. Kadınlarda ortaya çıkmasının nedeni, tabii bu yüzde yüzlük bir şey değil. Özellikle menopoz döneminden sonraki kadınlarda daha sık görüldüğünü biliyoruz. Erkekten ve kadından bunu farklı yapan tek şey hormonal durumlarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Duygusal streslere karşı kadınlar daha duyarlılar.
Stresler, duygusal durumların bozulduğu dönemlerde tansiyonlarında ya da ritimlerinde bozukluğu biz kadınlarda daha fazla görüyoruz.
Mersin'e dönelim. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yol çalışmaları, yenileme, onarım çalışmaları, yeni yollar açma çalışmaları devam ediyor. Kazanlı'da kademeli olarak bütün yollar yenileniyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kazanlı'da etaplar halinde sürecek olan yol çalışmasını başlattı. Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri Akdeniz ilçesi Kazanlı Mahallesi'nde etaplar halinde devam edecek olan yol yenileme çalışmalarına başladı. Birinci etap kapsamında İstiklal Caddesi ile Sahil Caddesi arasındaki altı yüz elli metrelik bölümde yol yenileme işlemleri devam ediyor.
Akdeniz Kazanlı Hürriyet Mahallesi'nden sahil yoluyla e, İstiklal Caddesi'nin birinci etap altı yüz elli metrelik altyapı zemin iyileştirmesi yaptık. E, artı sağlı sollu kaldırma çalışmalarımız oldu. E, bugün de binder asfalt çalışmamız devam ediyor şu an.
Çalışmalar şu an Kazanlı Hürriyet Mahallesi, e, Sahil Caddesi, ellinci Yıl Caddesi, yüzüncü Yıl Caddesi, e, Atatürk yedi Caddesi üzerinde Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından e, yol asfalt çalışması, kaldırım çalışması yapılmakta. Buradan Vahap Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu çalışmalarla ilgili bize desteğinden dolayı.
Otobüsler geçiyor, tırlar falan, kamyonlar. O şeyi kullanıyorlar bu yolu. Yani şimdi böyle iyi yapılması iyi oldu yani, yeniden yapılması. Yani bozuk olduğu zaman yani biz de bazen zorlanıyoruz.
İçel T V WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yetmiş üç altmış altı altmış altı.
Mutlu bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.